Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle biyoloji yazılıya hazırlık onuncu sınıflar için mitoz bölünme konumuzu ele almaya çalışacağız. Birinci videomuzda karşınızdayız. İlk önce yine kelimelerimiz var. Bu kelimelerimizi tanımlayıp daha sonra uygun boşluklara beraber dolduracağız. Gen arkadaşlar, D N A üzerinde bulunan çift zincirli küçük parçacıklardır. Gen adını alan bu parçacıklar kalıtım biliminde harflerle gösterilir. Büyük harf baskın geni, küçük harf arkadaşlar çekinik geni ifade eder. Ve bir karakterin e, kalıtımıyla ilgili sorumlu olan parçasıdır arkadaşlar. Aynı zamanda bir tane protein çeşidinin de sentezini sağlayan e, m R N A'yı oluşturacak olan kısımdır gen bölgesi. Kromozom arkadaşlar D N A'nın etrafında şöyle bir histon proteini sarılarak oluşan yapı kromatin ipliktir. Bakın şu kromatin ipliktir. Bu daha sonra interfazın S evresinde kısalıp kalınlaşarak kendini eşleyerek, ki doğada tek başına sadece kendini eşleyip çoğaltabilen D N A'dır. Başka hiçbir molekül kendini bu şekilde eşleyip çoğaltamaz. Benzerini yapamaz yani arkadaşlar. Bakın şu eşlenmiş yapıya ise biz kromozom adını veriyoruz. Ne var? Bakın burada artık iki tane kardeş kromatitten bahsediyoruz. Bakın burada ise kromatin iplikte ise bakın bir tanecik D N A'nın etrafında histon proteinleri var idi. Demek ki eşlenmiş olan yapı kromozom, diğeri kromatin iplik adını alıyor. Kinetokor nedir arkadaşlar? Kinetokor da şu görmüş olduğunuz eşlenmiş kromozomun şu ortasında çizmiş olduğumuz göbek arkadaşlar, bakın sarıya boyuyorum. Sentromer adını alır. Sentromer adını alır ki bakın burada zaten etrafında <clears throat> şu şekilde maviye boyayım ondan. İğ ipliklerinin bağlanmış olduğu protein yapılar var arkadaşlar. İşte biz bu iğ ipliklerin bağlanmış olduğu protein yapılara ise kinetokor adını veriyoruz. Genom bir canlıdaki genlerin toplamına e, genom adını veriyoruz. Hatta genom, insanın genom projesi vardı. Bütün genlerin ne iş yaptığını e, tahlil ettikleri gün bütün genlerle ilgili hastalıklar yok olacak. E, o günü sabırsızlıkla herkes bekliyordur herhalde. Gen nakli başlayacak. İşte bu genom projesi bunlarla ilgili çalışmaların özünü oluşturuyor arkadaşlar. Kardeş kromatitler eşlenmiş kromozom üzerinde bakın bir iki tane kardeş kromatit var. Bunlara neden kardeş diyorlar? Çünkü birbirinin aynısı oldukları için kardeş tabiri buradan geliyor. Karyotip analizi e, mitozun metafaz adını verdiğimiz evresinde bütün kromozomlar ekvatoral bölgede şu şekilde yan yana dizilir arkadaşlar. Ve kromozomların en net görüldüğü evre metafaz evresidir. İşte bu evrede kromozomların analizi yapılır. Eksik fazla kromozom var mı? Yapısında bir bozukluk var mı? İşte biz bu analizi arkadaşlar karyotip analizi adını vermekteyiz. Sitokinez, sitoplazma bölünmesi Hayvanlarda, insanlarda çeper olmadığı için boğumlanarak, bitkilerde ise çeper olduğu için Golgi'nin salgılarıyla oluşan ara lamel oluşumuyla sitokinez gerçekleşir ki bu orta lamel adını da alır bitkilerdeki e, sitoplazma bölünmesi esnasında oluşan ara lamel. Bu da bakın Golgi'nin salgılarıyla oluşmaktadır orta lamel. Şimdi kelimelerimizi tanıdıktan sonra boşluklara geçebiliriz. Bir organizmadaki genlerin tümüne biz arkadaşlar genom diyoruz. Bütün genlerin toplamı genom adını alır. Kromozomların büyüklük ve biçimine göre çiftler halinde görüntülenmesi yöntemine ki metafaz, metafaz evresinde en iyi görülüyor demiştik arkadaşlar. Karyotip denir. Karyotip analizleri yapılıyor. Down sendromlu özellikle testinde e, bu şekilde Down sendromu olup olmadığı çocuğun anne karnındayken anlaşılabiliyor. Bir kromozomun birbirinin kopyası olan iki parçasına, bakın şurada olduğu gibi biz kardeş kromatitler diyoruz. Kardeş kromatitler denir. Ökaryot bir hücrenin kromozomu oluşturan D N A ve onun protein kompleksine beraberce biz kromatin iplik adını veriyoruz. Kardeş kromatitleri bir arada tutan bölgeye, bakın şu sarıya boyamış olduğum bölge arkadaşlar, sentromer adı veriliyor. Sentromer adı verilir. Sentrozom organel idi, ipliklerini oluşturuyor. Hayvanlarda vardı. Bitkilerde yoktu. Sentromer ise bakın kromozomun göbeği arkadaşlar. Bitki hücrelerinde sitoplazma bölünmesi orta lamel veya ara lamel oluşumuyla ancak gerçekleşebiliyor idi. Boğumlanamadıkları için çeperden dolayı. Yedinci soru, kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak özel katlanmalar sonucu S evresinde bakın kromozom denilen yapıları oluşturuyorlar. Ökaryot hücrelerde çekirdek bölünmesinin hemen ardından gerçekleşen sitoplazma bölünmesi olayına biz sitokinez adını vermekteyiz. D N A molekülünde özgül bir nükleotit dizisinden oluşmuş olan kalıtsal bilgiyi taşıyan birimlere biz arkadaşlar şurada ifade etmiştim bakın gen adını vermekteyiz. Her bir gen bir harfle gösteriliyor ve bir tane kalıtsal karakterin kalıtımından sorumlu bölgedir. Kromozomlarda ipliklerin bağlanmış olduğu proteinler vardı. Bakın şurada maviyle göstermiştik. Bunlar da neydi? Kinetokor proteinleri adını alıyor idi. Evet, B şıkkına geldik.
Yaşam döngüsündeki olayların meydana geldiği evrelerin hangisi olduğu sorulmuş. Kromozomların hücrenin ekvatoral düzleminde bakın yan yana dizilmesiyle meydana geliyor arkadaşlar. Bakın metafaz evresinde bu olay gerçekleşir ve kromozomların en net görüldüğü ve sayıldığı evredir. Karyotip analizi demiştik. Burada gerçekleşiyor. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak hücrenin zıt kutuplarına doğru çekilmeye başlıyorlar. Bakın şu şekilde birbirinden ayrılan kardeşler, şu yanlış oldu. Şöyle yapalım. Bakın kardeşler kutuplara çekilmiş arkadaşlar. Bu evre ana faz evresi. Yani buraya bir tik attık. Çekirdek zarı eriyip eriyip kayboluyor. Çekirdekçik kayboluyor. Bu da profaz evresinde arkadaşlar gerçekleşiyor. Kromozomlar kromatin ipliklere dönüşüyorlar. Bakın kromatin iplikler kromozoma demiyor. Tam tersi kromozom kromatin ipliğe tekrardan çözülmüş halini soruyor. Bu da telofaz evresinde gerçekleşir. Profaz deseydi bakın tam tersi olurdu. Yani şunun e, kromatin ipliğin kromozoma net olarak dönüştüğü evre profaz olurdu. Çekirdekteki D N A moleküllerinin eşlendiği evre ise interfaz evresidir arkadaşlar. Bu şekilde mitozla ilgili ilk videomuzu bitirmiş olduk. İkinci videoda ve daha sonraki soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.